Ne güzel umutlarımız vardı bizim. Uçurtmalar uçururduk gökyüzünün mavisine. Hayallerimizi yazardık iç içe geçmiş bulutlara. Okul sıralarına küçük kalplerimizdeki büyük aşkları yazardık. İyi insanlardık biz. Dokuz taş oyunumuz vardı. Sokak aralarında oynadığımız, yenilmeyi, yenmeyi epeyce abarttığımız. Öyle güzel insanlar vardı ki korkmazdık canımıza bir şey yaparlar diye. Çalardık Rakibe teyzenin kapısını zamanlı zamansız. Annemize sesler gibi yemek ister su içerdik. Biz o vakitler ne güzel insanlardık. İstop oyunumuz vardı. Topu havaya bir atardık, bir renk söylerdik. Mavi denilince bana dokunurlardı. Herkesin rengi ise farklı farklı. O zamanlardan beri en büyük hayalim dünyayı maviye boyamaktı. Sokaktan hep geçerdi Hüseyin amca. Kağıt helva, pamuk şeker satardı. Su muhallebisi vardı o zamanlar. Hele ki macun rengarenk. Çocukluğumuz ne güzel anılardan ibaret. Büyüdüm. Büyüdükçe sorguladım. Herkesi olduğu gibi. Kendimi de yargıladım. Ne zaman biz kötü insanlar olduk? Umutlarımızdan vurulduk. İnancımızı yitirmedik belki ama kırıldıkça kırıldık. İtildik, çamurların içinde debelendik. Saklambaç gibiydi hayat. Neden ise hep biz sobelendik. Ne bileyim, nasıl anlatayım? Sevdalandık yahu, ötesi var mı? İnandık, sevdik. Kendi çıkarları için başkalarının hayatını nasıl karartmaya çalıştıklarını gördük. Biz kendimize döne döne çarptık. Oturduk, yaralarımızı sardık. Kendimize ağladık. Her şeye eyvallah dedik. Yeni sayfa açtık. Bembeyaz sayfalar hep kara kalem ile yazıldı. Biz insanların yalnız yüzünü değil, daha bilmem kaç yüzünü gördük. Kaşlarımız çatıldı. Tiksindik söylenen yalanlardan. Ne güzel bir hayattı oysa olduğumuz.
Takmasanız şu sahte maskelerinizi, biz de görseydik gerçek renklerinizi. Vurulmasaydık defalarca yıldızlara astığımız umutlarımızdan. Yine de iyi insanlardık biz. Birilerinin çorbasında belki bizim de tuzumuz olurdu da gözümüz asla yoktu. Bize neden dokundular ki? Bizim neden göğsümüze bunca keder sıraladılar? Ne vardı sanki o geçmiş zamanlar böyle heder olacağını? Şimdiki zamana karışsaydı, çocukluğumuz gibi her şey saf temiz olsaydı. Bencil olmayın, iyi olarak kalın. Kimsenin hayatına zarar vermeyin. Hala umutları vardır o iyi insanların. Yıkmayın, kırmayın. Diyenlerin öğüdü dikkate alınsaydı her şey güzel kalırdı. Mesela benim hala umudum var. Bu kirlenmiş, kaybolmuş kötü ruhlu insanlara inat. Bitmeyecek umudum asla. Bir gün maviye boyayacağım dünyayı. Bütün kirli yüzlere inat. Masmavi olacak dünya.